Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bizler Çat Kapı ekibi olarak sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye, gezerken de sektörünün öncü ve başarılı isimlerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün konseptiyle çok güzel olan çok tatlı bir mekana konuk olduk ve sizlere Muğla Milas'tan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahiplerimizden Gönül Hanım var. Öncelikle kendisini tanıyalım. Daha sonrasında da buradaki farklı konseptimizi siz değerli izleyenlerimize aktaracağız. Hoş geldiniz Gönül Hanım.
Hoş buldum. Tekrar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizleri çok güzel ağırladınız. Öncelikle teşekkür ederim. Şimdi biz kafemizden bahsetmek istiyoruz, izleyicilerimize aktarmak istiyoruz ama ben öncelikle sizleri bir tanıyalım diyorum. Gönül Hanım kimdir?
İsmim Gönül Günay. 28 yaşındayım. Ev hanımıyım normalde. <laughs> Ama kahve sever bir kişiliğim var. Çok severim. O yüzden böyle bir sektöre atılmak istedim.
Aslında hobinizi mesleğinize çevirdiniz. Şimdi biraz bu kısmı ele almak istiyorum. Bu firmanın kuruluş aşamasını bize aktarır mısınız? Yani nasıl karar verdiniz burayı açmaya?
Bir gün eşimle evde çekirdek yiyorduk. <laughs> Dedik hem kahveyi de çok seven bir kişiliğim var. İkisini birlikte birleştirirsek nasıl olur diye düşündük. Bir de insanlar böyle rahatlığı çok seviyorlar mesela. Evde hani çekirdeği çitleyip mesela yere atamıyoruz. Ben bu konuda biraz şeyim, hani titizimdir mesela. İnsanlara o şeyi, rahatlığı sunmak istedik.
Şimdi bir de aynı zamanda siz kadın girişimcisiniz. Eşinizin de desteğiyle birlikte 3 tane de çocuktan sonra tekrar iş hayatına atıldınız.
Evet.
Bu konuda öncelikle cesaretiniz için sizleri tebrik ediyorum ki oldukça başarılı, güzel bir işletmedeyiz. Sizler gibi olup da cesaret edemeyen, acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Hem evliliği hem işi aynı anda götürebilir miyim diye düşünenler vardır. Ki biz hepsinin üstesinden zaten gelebiliriz. Siz de bunların üstesinden gelen biri olarak burada ekran başında kadın izleyicilerimize ne gibi önerilerde bulunabilirsiniz?
Evli olmak bence hiçbir şeye engel değil. Çocuk sayısı ya da kaç tane çocuğun olduğu da hiç önemli değil. Yeter ki istesinler, karar versinler. Yanında da zaten destekçisi, eşi de olduktan sonra bence yani her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Yanımızda firmamızın diğer kurucu ortağı Muhammed Bey var. Dilerseniz kendisini tanıyarak röportajımıza devam edebiliriz. Muhammed Bey, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim şükür, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Biz birazcık Gönül Hanım'dan aslında konseptinizi, firmanızı dinledik. Sizlerden de destek istiyorum. Ama öncelikle sizleri tanıyarak başlayalım.
Ben Muhammed, normalde marangozum. Hani kendi işimle ilgileniyordum. Eşim mezun olduktan sonra hani çocuklar küçüktü, bir iş yapalım dedik, farklı bir iş yapalım. Hani bizim için ekstra bir şey olsun. Yani sadece maddi olarak değil, manevi olarak da kendimizi rahatlatalım dedik. Hani zaman geçirelim bir yerde dedik.
Tabii o zamanlar çocuklar küçük olduğu için fazla bir şey yapamamıştık. Hani bu sene dedik ki bir kafe açalım. Zaten hayali pastaneydi.
Hı hı.
Hani onun daha teferruatlı, zor olacağı için. Bir de ilk defa daha nasıl diyeyim, işveren, yeni deneyim olacağı için daha basit, daha sevdiği bir işi yapsın dedim.
Yeni bir deneyim.
Hani hem de mutlu olacağı bir şey. Kahveyi çok seviyor. Kahve süslemelerini çok seviyor. Evde sürekli hani böyle sunumlar yapıyor. Dedim ki bir kafe açalım. Ama farklı olsun yani burada olmayan bir şey olsun. Gelen rahat edeceği, yani atıyorum çekirdeğini çitleyecek, yere atacak. İşte nasıl diyeyim, renkli bir şey olsun, nostalji olsun. Kendim hani kendim bildim bileli Yeşilçam sinemalarını çok izlerim. Kemal Sunal hayranıyım. Onun için hani sürekli onları izlediğimden farklı bir şey olsun, konseptimiz de ona uygun olsun. Hani pastel renkler tercih ettik işte. Yani öyle devam edelim dedik.
Oldukça güzel. Aslında bir yerde eşiniz gerçekten sevdiği bir işi aynı mesleğine dönüştürdüğü için tekrar toparlayacağım. Aslında bir yerde eşiniz hobisini mesleğe dönüştürdü. Sevdiği bir işi yaptığı için de başarılı oldu diyebiliriz.
Evet.
Biraz da buradaki konseptimizden bahsedebilir miyiz?
Tabii burada müşterimiz geldiğinde çay istiyor mesela. Çayın yanına hemen biz çekirdek tabağını koyuyoruz. Tabii hani bunun çöpünü atacak tabak koymadığımız için bir şaşırıyorlar. Çekirdek gelmesine de çok şaşırıyorlar. Diyoruz işte konseptimiz bu. Çekirdeği nereye atacağız diyorlar. Yere atacaksınız diyoruz. İlk başta bir şaşırıyorlar. Sonradan atan oluyor, atmayan da oluyor. Israr eden oluyor atmayacağım diye. Biz tabağı yanına yine boş tabak getiriyoruz. Hani o da rahat etmesi için. Hani sonuçta rahatsız olmasın kendi içinde diye. Tabağı getiriyoruz, çitliyor. Sonra diyoruz işte böyle böyle kusura bakmayın diyoruz. Biz yere döküyoruz mesela tabağı. Yani sonuçta bizim konseptimiz bu. Hani onlar yere atması bizim için sıkıntılı ya da şikayetçi olacağımız bir durum değil. Aslında bizim memnun olacağımız bir şey. Biz onunla reklamımızı yapıyoruz zaten. Bizim konseptimize uygun olması için. Mesela burada Milas'ta waffle da yok. Yani waffle var, şöyle var. Bir iki kafede var. Memnun değiller. Şu anda gelen müşterimizin %90'ı waffle'ımızı mesela tercih ediyor. Yani waffle'ımız çok hoşuna gidiyor ve waffle'ımız da el yapımı. Hani hazır hamur değil. Hani her şey hazır değil yani. Kendi eşim yapıyor. Onun için el yapımı olduğu için daha lezzetli oluyor. Özel müşterilerimiz de var yani. Her akşam mesela gruplarımız geliyor. 7-8 kişilik sadece waffle gruplarımız geliyor.
Çok teşekkür ederim keyifli sohbetiniz için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.